1980'lerin sonunda Anadolu futbolunun zirve hayali Samsunspor. Muzaffer Badalıoğlu, Mete Adanır, Zoran Tomiç gibi yıldızların oluşturduğu bu altın jenerasyon, İstanbul hegemonyasını kırmak ve tarih yazmak üzereydi. Şampiyonluk ihtimali hiç bu kadar gerçek olmamıştı. 20 Ocak 1989. Havza yolunda Malatyaspor deplasmanına giderken o kara kışta her şey durdu. Türkiye'yi yasa boğan elim kaza gerçekleşti. Hemen o anda teknik direktör Nuri Asan, yıldızlar Mete Adanır ve Muzaffer Badalıoğlu ve şoför Asım Özkan hayatlarını kaybetti. Acı uzadı. Zoran Tomiç 5 ay boyunca uyanamadı. TFF, Samsunspor'u ligde tutarak ulusal bir yas ilan etti. Kaza sonrası takım yaralı ve yorgun ama ayaktaydı. Kırmızı beyaz formaya eklenen o siyah çizgi sadece bir anma değil, parçalanan bir rüyaya adanmış, asla unutulmayacak bir yemindir.